Multitech Teknoloji kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlere MT72CX yüksek gerilim test cihazını tanıtacağız. Evet, cihazımızın önünde aparatlarımızı görüntülüyoruz. En soldaki kablomuz dönüş kablomuz. Bir sağdaki kablomuz yüksek gerilim kablomuz. Testleri manuel olarak buradaki start tuşuna basarak yapmamız için gerekli olan kablo. En sağdaki ise kumandamız, tabancamız diyebiliriz. Tabancamıza bastığımızda otomatik olarak test yapmamız için gereken kablomuz. Evet, cihazın üstündeki yüksek gerilim çıkışlarını sağ tarafta görüyorsunuz. Sağ taraftaki yüksek gerilim çıkışımız AC test yapmak için takmamız gereken çıkış. Sol taraftaki ise DC test yaparken probumuzu takmamız gereken çıkış. Sağ altta ise dönüş kablomuzu takmamız için prob yerimiz bulunmaktadır. Sol tarafta varyamız bulunmakta. Sağa doğru döndürünce artıyor, sola doğru döndürünce azalma şeklinde çalışmaktadır. Kumandamızı takmak için burada soketimiz mevcuttur. Testlerimizi başlatıp durdurmak için gene start ve stop düğmelerimiz mevcut. Sol tarafta güç düğmemiz, yani cihazı açarken kullanmamız gereken güç düğmesi mevcuttur. Şimdi de bu tuşlarımıza geçelim. Buradaki tuşlarımız ise açık konumdayken test yapıyoruz. Bastırdığımızda, yani kapalı konumdayken de set konumunda. Buradaki set nedir? Buradaki set, biz yüksek gerilim uyguladığımızda ölçeceğimiz değer, örnek veriyorum 10 ya da 10 miliamper diyelim. Ben buradan bunu içeri doğru ittirip set konumuna alıp yukarıdaki gördüğünüz gibi küçük bir burada vidamız bulunmakta. O vidayı tornavida yardımıyla sağa döndürerek o değerimi arttırıp sola döndürerek ise o değerimi azaltıyorum. Yani ben bir değer göreceğim. Bu değerin altını ya da üstünü ayarlamak için ben buradaki set değerimi kullanacağım. 2 miliamper kademesinde kullanmak istiyorsam açık, 20 miliamper kademesinde kullanmak istiyorsam kapalı. Aynı şekilde 100 miliamper AC'de ölçüm yapmak istiyorsam bu kadememi etkinleştirmem gerekmektedir. En sağ tarafta ise açık konumda cihazın AC olarak güç verecektir, enerji verecektir. Kapalı konumda ise DC olarak enerji verecektir. Bakın burada iki adet daha tuşum var. Biri up, biri down. Bunlar da test yaparken kaç saniye boyunca bu gerilimi numuneme vereceğimi gösteriyor. Up yaparak süremi arttırıyorum. Down yaparak ise süremi azaltıyorum. Burada saniye geri doğru sayacak. Burada yüksek gerilim verdiğimde aldığım miliamper değerini göreceğim. Sağ tarafta ise kaç kilovoltluk gerilim uyguladığımızı göreceğiz. Sağ tarafta test yaparken test yazısının yanındaki ışığımız yanacak. Onun bir altta fail'de ise eğer burada adjustments kısmında ayarladığımız akımın üstünde, ayarladığımız miliamperin üstünde bir değer kalırsa burada fail ışığımız yanacak ve numunemizin olumsuz bir numune olduğunu bize gösterecektir. Şimdi isterseniz sıfırdan cihazımızı kuralım, testimizi başlatalım ve bir doğrulama kutusu ile hem fail hem de geçen bir testimizi görelim.
Evet, basit bir devre şeması biz hazırladık. Bir adet doğrulama kutumuz var. Doğrulama kutumuz uzun şu kırmızı gözümüz arasında 2000 voltta 110 mA bize gösteriyor. Yaklaşık olarak %10'luk bir toleransımız var. Sol tarafta ise 2000 voltta 80 mA gösteriyor. Bu testlerimiz tabii ki AC olarak gerçekleştiriyoruz. Kutumuz AC'ye göre ayarlanmış durumda. Buradan yüksek gerilimin AC ucundan çıkışımızı aldık. Ucumuzu 110 mA kademesine taktık. Bunu istersek buradan ilk önce testimizi geçti olarak göstermek için şu şekilde 80 mA kadememize taktık. Aynı şekilde dönüş ucumuzu da buradan aldık. Ortadaki bölümümüze bağladık. Yani şu anda biz 80 mA, 2000 voltta 80 mA gibi bir ölçmemiz gerekiyor. İlk önce buramızı ayarladık. Şimdi ikinci olarak cihazımı nasıl ayarlayacağımı göstereceğim. Cihazımın şu anda test modunda cihazım. Herhangi bir gerilim yok. Test modunda şu şekilde ayarlıyorum. Bakın buradaki tuşa bastığım anda ekrandaki miliamper sayıcım değişti. Bu şunu demek istiyorum. Bu değeri, yani şu anda 90 miliamper ayarlı. 90 miliamperin üstünde bir değer okursan bana fail ver, hata ver diyorum. Bunu istersen bir tornavida yardımıyla buradaki kelimesi sağa döndürsem atacaktır. Sola döndürürsem daha da azalacaktır. Benim şu anda doğrulama kutumda 80 miliamper ve 110 miliamper olmak üzere iki adet kademe bulunmaktadır. Bunların ortası 90 olarak kabul edelim. Ben bunu 90 miliampere ayarlıyorum. Yani ne dedim şu an ben cihaza? Numunem dedim 90 miliamper geçerse akım, 90 miliampere geçerse numunedeki ölçtüğüm akım testte bana fail verdi. Bunu ayarladım. Bunu kapattım. Burada set kısmına geldiğim zaman ise bakın şu anda burada 100 miliamper kademesi seçili. Bunu kaldırıp istersem 20 miliamper ya da buna da bastığım anda 2 miliamper kademesinde geçebiliyorum. Ama ben şu anda doğrulama kutumda size göstermek istediğim için 100 miliamper kademesini aldım. Gördüğünüz gibi 90 miliamper gösteriyor. Ve şu an tekrardan cihazımı test moduna getirdim. Buradan ise gözüm şu an kaç saniye test yapacağını bana gösteriyor. Ben cihazın 10 saniye boyunca test yapması istiyorum dersem 10 saniye getirebilirim. Ya da tekrardan mesela ben 6 saniye boyunca test yapmak istiyorum dersem bunu tekrardan aşağıya indirebilirim. Şimdi burada bize gerekli olan tabii ki bazı cihazımızın özellikleri var. Ne gibi özellikleri var? Cihazımız 0 ve 5 kW'ı hem AC hem DC olarak verebilmekte. Trafomuzun gücü 500 volt amper. Oldukça güçlü bir trafomuz kullanıyoruz. Test süremizi de 999 saniye kadar ayarlayabiliyoruz. Şimdi isterseniz bir adet test başlatalım ve testimizi izleyelim.
Buradan tabii testi zaten. Şimdi ben burada başlat dediğim anda gerilim vermeyecek. Şu anda çok düşük bir değer ölçüyor. Ben bunu yavaş yavaş arttırıyorum. Zaten testim bitti şu anda. Tekrardan bastım. Ben bunu 2 kV'a kadar getireceğim. Çünkü dediğim gibi cihazım 2 kV'a göre. Şu anda bakın. Yaklaşık 82.000 voltta 80 miliamperlik bir akım ölçmem gerekiyor. Start tuşuna bastığımda görüyorsunuz en sağda 2 kV yazıyor. Sol tarafta 81.2 miliamper bir değer ölçüyorum. Şimdi bu doğru bir değer. Niye? 90 miliamperin altındayız. Şimdi diğerini nasıl yapacağınızı size göstereyim. Buradaki ucumuzu alıyoruz ve 110 miliamper kademesi olan kısma takıyorum. Evet, şu an 110 miliamper kadememe taktım. Şu anda cihazımı başlattığım anda fail verecek ve bunun yanında bana bir de sesli ikaz verecek. Zaten yaklaşık 2 kV ayarlıydım. Tabii biraz da arttırmam gerekecek güçten dolayı. Bakın daha verir vermez cihazımın buradaki akımın yüksek olduğunu gördü. Stop tuşuna basarak durduruyorum. Şimdi gerilimi düşüreyim. Yavaş yavaş arttırayım. Hem de akımdaki artışı da görmüş oluruz. 90'dan sonra attığını. Start'a bastım. Yavaş yavaş artıyorum. Bakın şu anda 1 kilovolttayım. Test süresini biraz arttırayım. Test süremi 15 saniye yaptım. Tekrar başlatıyorum. Bakın şu anda 1 kilovoltta 60 miliamperdeyim. 2 kilovolta doğru giderken 88'i gördük ve attı. Yani şu anda benim numunemin hatalı olduğunu bana cihazım göstermiş oldu. DC yapmak istediğim zaman da şu anda doğrulama kutumuz DC'ye uygun değil. Ama onu da hemen bağlantısı kısa bir şekilde göstereyim. Ortak ucumuz gene burada duracak. Buradaki yüksek gerilim probumu DC'ye alacağım. Ve buradan DC modunu şöyle kapatalım. DC modunu seçeceğim. Ve DC modunda 100 mA ölçüm, 100 mA'ya kadar ölçüm yapmıyor. 20 mA'ya kadar ölçüm yapıyor. Buna da lütfen dikkat edelim. Şimdi kumandayla test yapmayı size gösterelim. Şimdi daha kolayca ölçüm yapmamızı sağlayan yüksek gerilim probumuz vardı, kumandamız vardı, tabancamız vardı. Bunun da yüksek gerilim ucunu gene AC yüksek gerilim çıkışına bağladım. Kumandamın haberleşmesi için buraya diğer soketime de bunu bağladım. Şimdi tabancayı şöyle göstermem gerekirse üstünde biraz dişi var. Test yaparken yanacak. Bakın tabancamı şöyle çekiyorum. Tetiği çektiğim anda hem ışığı yanıyor üstünden hem de geri saymaya başlıyor. Bıraktığım anda ise test sonlanıyor. Yani sürenin sonuna kadar gitmesini beklemiyor. Ucunda da gördüğünüz gibi bir adet iğnem var. Tabancayı çektiğim anda iğnem de ortaya çıkmış ve ben test yapabilir duruma gelmiş oluyorum. Şimdi şöyle yapalım. Şu an genellikle cihaz zaten 90 mA ayarlı. Gene bunu test kutumuzla, doğrulama kutumuzla gösterelim.
Şimdi testi başlatıyorum. Burada gelip ölçüm yapmak istediğimde 80 mA kademesinde 81 mA'yi 2 kV'da görüntüleyebiliyorum. Şimdi bize alarm verecek yine tabii ki. Burada da gelip şimdi tekrar tuşa basıyorum. 110 mA kademesine dokunduğumda gördüğünüz gibi alarm veriyor. Tuşu bıraktığımda ise testi sonlandırmış oluyorum. Bu da bizim için aslında oldukça basit, oldukça güzel bir aparat olduğunu düşünüyorum. Testleri her defasında krokodile tutturmak değil de cihazın ucuna basıp iğnesini çıkartıp testi başlatabiliyorum. Tabii burada dikkat edilmesi gereken şey hem cihazın üzerindeki yüksek gerilim çıkışlarına el vurulmaması, oraya bir iletken tutulmaması, aynı şekilde gene bu iki iletken probunun da ucuna dokunulmaması gerekmektedir. Evet, bugün sizlere MT72CX yüksek gerilim test cihazını tanıttık. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın.